Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Python'da Pacman e, yapımı videosuna devam edeceğiz. Yani ikinci bölümündeyiz. E, arkadaşlar e, önceki yaptığımız videoda hatırlayacak olursanız e, Pac-Man'imiz yuvarlaktı, hayaletimiz kareydi, arka plan yoktu vesaire. Onları değiştirdim arkadaşlar, artık böyle. Bakın. Yani duvarlar... Aa, <laughs> pardon. Bir dakika, burada ben bir deneme amaçlı bir şey yapmıştım. Evet, şimdi düzelttim. Ee, Pac-Man'imiz yönleri değişmiyor. Yani hep aynı yöne bakıyor. Onu değiştirebiliriz öncelikle, onu söyleyeyim. Yani değiştiririm hatta ben büyük ihtimalle. Ee, duvarlardan geçebiliyoruz. Onu da bulamadım. Zaten oyun geliştirme aşamasında arkadaşlar. Hayaletimiz böyle. Onun dışında fark ettiyseniz ekran biraz büyük. Ee, şundan onu da yapacağız. Sonra arkadaşlar e, yemimiz, e, bunu da yine ayarlayacağız. E, mesela bir sürü yem yapabilirim. Yani arttırabilirim sayısını. Ondan sonra arkadaşlar özel yem yapacağım. Bunlardan biraz daha büyük. Onu yiyince canavarı artık yiyebileceğiz. E, o da sonra buraya gelecek falan öyle. Yani gerçek Pac-Man oyunu gibi yapacağız. Şimdi öncelikle e, ekranın büyüklüğünü ayarlayalım. Şöyle buradan başlatabiliyor muyduk? Ona bakayım önce. Ve evet, başlatabiliyormuşuz. Şimdi buradan şöyle bakıyorum, elli, yirmi, kırk gibi. Oradan da on gibi desek beş yüz doksan, beş yüz altmış desek mesela. Bakalım. Biraz daha küçültelim. Şurayı kırk yapalım. Burayı yetmiş yapalım. Burası kalsın. Burayı şöyle bakalım. Evet, iyi gibi. Evet, iyi arkadaşlar. Bir de arka plan hafif beyaz gözüküyor. O yüzden pencere nokta background color şuradan e, black mi diyeyim? Bir dark blue'yu deneyelim. Olacak mı?
Evet, oldu gibi. Aynen oldu. Ee, tamam, bunu hallettik arkadaşlar. Şöyle gözüküyor. Hatta şöyle bir şey yapabilirim. Şunu e, birlikte aç, paint. Şimdi kenarlarındaki siyahlıkları kaldıracağız arkadaşlar. Damlalıkları alalım. Evet, oldu gibi ama çok durmuyor o zaman. Bu gelişmiş mi ya? He, pardon. Şunun boyutunu. Şunu aslında şöyle yapabiliriz. Doldur, düz renk. İç rengini de şuradan seçelim. Hmm, olmadı, bir dakika. Bu ana rengini seçiyor. İç rengini neyse, kırmızı yapalım. Sonradan doldurabiliriz belki yani. Şu kısmını da açalım. Getirelim. Evet. Şimdi şöyle bakıyorum. Şurası var. Ve başka da yok. Şimdi buradan bam bam güm çut bam küt bam düm zık tık. Evet. Şimdi şöyle ve şöyle yapıp kaydediyoruz ve bakalım. Ve aynen. Artık gördüğünüz gibi daha iyi gibi. Şimdi Pac-Man'in yönünü ayarlayacağız arkadaşlar. Onu şöyle yapacağız. Ee, şimdi buradan Pacman right değil mi bu? Evet, sağa bakıyor. Pacman right. Yani tam dört tane oluşacak. Pacman right. Şuna Pacman left diyelim. Left. Şuna Pacman down diyelim.
Şuna da Pacman up diyeceğiz. Evet, şimdi sırayla hepsini açacağız arkadaşlar. Şimdi bunu birlikte aç paint.
Oldu.
Şöyle yapacağız hemen. Şimdi Pacman oyun başladığı zaman hiç hareket... Ha, pardon, şöyle yapalım. Pacman right right bakalım. Evet, Pacman oyuna başladığında hiç hareket etmiyor, tamam. O zaman şöyle diyeceğiz. Önce hepsini tanımlayalım arkadaşlar. bir, iki, üç, dört. Pacman right, left, up ve down. Şuradan hemen go up deyince arkadaşlar Pacman, Pacman nokta shape, Pacman up nokta give hepsini, Pacman down, Pacman right, Pacman left. Bakalım. Evet, gördüğünüz gibi tüm yönlere dönebiliyoruz artık arkadaşlar. Ha bu arada aynen bir de şeyi yapacağız. Şimdi bakın, fark ettiyseniz biz bu kenarı geçtiğimizde aynen gidiyoruz, yani gitmeye devam ediyoruz birazcık da. Onun nedeni de arkadaşlar bizim ayarladığımız e, ayarladığımız şeyi değiştirdik. Şimdi beş yüz yirmiye beş yüz yetmiş, tamam. Şöyle gelelim en alta. Nerede nerede? Evet, burada. Bir dakika. Ha tamam. Şimdi bunları ikiye bölmemiz lazım tabi. Neredeler? beş yüz yirmi ile beş yüz yetmiş. Hemen hesap makinesi diyeceğiz. Hesap makinesi. Yani kafadan da bölebilirim de alacağım ya işte. Bölü iki dediğimde iki yüz altmış. Şimdi width dediği x, yani yanlama oluyor. O zaman geldik. Şimdi x koordinatı Şuraya iki yüz altmış, bir dakika, iki yüz altmış değil iki yüz elli dokuz diyeceğiz. Buraya da eksi iki yüz elli dokuz. Yukarı gelelim. He, beş yüz yetmişti gerçi, hatırlıyoruz. beş yüz yetmiş bölü iki, iki yüz seksen beş. iki yüz seksen beş. Bunun da bir azı yani dört olacak. Şöyle. Bakalım. Ha, ikisine de aynısını yapacağız tabii. Ha, şunlara da. Evet. Bam. Bam. X, Y, Y. Şöyle ve şöyle. Evet, şimdi bakalım. Evet, önce kendimizde deneyeceğiz. Evet, geçebiliyoruz. Şöyle bu taraftan gelelim. Evet, oluyor. Alttan deneyeceğiz. Ve evet. Bu şimdi başka bakalım, puan yazımız çok üstte duruyor. Evet, şimdi daha iyi oldu. Onun dışında şimdi bir dakika. Mesela bir tane puan alalım arkadaşlar. Çok yavaş hareket ediyoruz. He, bu arada gitgide hızlanma olayı gerçek oyunda var mı diye bakacağım. Yoksa kaldıracağım arkadaşlar. Çünkü öyle bir şey yoktu sanırım. Ya. Gel şöyle. Evet, puanımız sıfırlanıyor. Şimdi arkadaşlar puanımız sıfırlandığı için şöyle bir şey yapacağım. Ee, en yüksek skor yani high score ekleyeceğiz oyuna. O zaman burayı sıfır yerine mesela yüz, yüz yazsak ne oluyor bakalım. Şurada oluyor. Tamam.
High score ve puanımız var şu anda arkadaşlar. Evet, hemen high score'u test etmek istiyorum. Evet ve evet, bir tane yedim ve high score'um bir oldu gördüğünüz gibi arkadaşlar. Aa, bu arada her puan aldığımda benim puanımın şeyi değişiyor. O zaman bold ki point bold point clear high score yazı clear. Burada oyun bittiğinde işte silmesini söylüyor işte, yani point nokta go to sıfır virgül sıfır diyelim, bir de ortaya gitsin. Evet, bakalım. Evet, puan bir ve high score'umuz da bir arkadaşlar. Mesela iki yapalım. Dı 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 dı. Yok. Mario'ydu. Evet, iki oldu. O da iki oldu. Şimdi mesela hayalete deyip bir ölelim arkadaşlar. Oyunumuz sıfırlansın yani. Ve geldik. Ve gördüğünüz gibi puanımız sıfırlandı ve high score'umuz hala iki. Şimdi şöyle alalım. Şöyle düzenli olsun. Evet. Şu, şunları da ayıralım. Hı. Evet. Şunu da ayırdık. Şimdi burada rastgele yön seçip ilerlemesini söylemişiz arkadaşlar. Şöyle yapalım. Şimdi burada hiç neredeyse hareket edemiyor sizin de gördüğünüze göre. Bu arada mikrofon şeyini takayım. Tamam. Burada e, hiç yani güzel bir yapay zeka oluşturamamışsınız. O yüzden, <laughs> o yüzden for i in range diyeceğiz. on. İçine girelim. Şunu şuraya koyalım.
Şöyle yani e, bir yön seçti ya arkadaşlar. O yöne doğru on kere gitsin yani. Mesela elli piksel oluyor sanırım bu. Evet, bakalım oldu. Şöyle çalıştıralım. Maşallah süper gidiyor. Evet. Ee, burada bir saniye ekleyebiliriz yani. Time nokta sleep. Şunu sıfır nokta bir bile diyebiliriz. Ama bu oyunu kastırabilir. Ya, evet, şu an yanlışlıkla kapadım. İnşallah kaydetmişimdir. Seç diyelim. En son ne yapıyorum ya ben? He, şey doğru, hayaletin. İnşallah gitmemiş. Ya, tamam gitmemiş. Bakalım. Yanlışlıkla F dört yaptım da. Evet. Ve hareket edemiyorum. Çünkü bu dediğim gibi oyunu kastırıyor. Yani düşünsenize her saniye, hatta saniye bile değil. Ee, yani çok kastırıyor bu gerçekten. Bir saniye bekliyor değil mi? Aynen. O zaman e, o zaman şurayı bir yapalım. Sonradan belki farklı bir yöntem bulabiliriz. Ama yani gördüğünüz gibi gerçekten kötü gidiyor. Bu arada burada yani mesela şöyle Scratch'te ayrı blok koyabiliyoruz. Mesela burada bir saniye yaptığımız şeyle burada bir saniye şey yaptığımız birbirlerini etkilemiyorlar ama burada etkiliyor. Çünkü buraya bu hayalet hayalet M bloğunun içine yazdığımız komutu burada çalıştırdığı için burada bir gecikme oluşuyor arkadaşlar. Bu yüzden orada bir şey oluyor. Ee, şimdi bakalım daha he, büyük puanı ekleyeceğiz. Şimdi hemen buradan yemek şeysini alalım. Bunun ismini de büyük yemek, yani B yemek diye değiştireceğim. Evet. Shape size'ını beş yapsak olur gibi. Circle white falan doğru. Şimdi şuraya gelelim. Nerede? Movement falan. Ee, evet burası. Distance yemek diyor gördüğünüz gibi arkadaşlar. Burada.
Evet, aynısını B yemek diyeceğiz. B yemek. Şimdi bir arttırmak yerine mesela beş arttırsın arkadaşlar. High score'umuz zaten tamam. Ve e, şöyle bir şey yapacağız. Hayalet arkadaşlar. Şöyle yukarıya bir değişken oluşturalım ya. Buraya diyelim ki hayalet yenilebilir diye. Eşittir mesela false diyeceğiz. Boolean olacak. Yani e, evet hayır değeri gireceğiz buna. Şu anda false. Ama biz arkadaşlar büyük yemi yediğimizde, nerede mesela? Ee, heh, burada. Yediğimizde şuradan bunu true yapacağız. Evet, şimdi buradan hayalet move komutuna hemen girelim. Diyeceğiz ki arkadaşlar, eğer hayalet yenilebilir eşit, hatta direkt eşit eşit true dememize burada gerekmiyor arkadaşlar. Çünkü direkt bu true değerini aldıysa if'in içine girebiliyoruz burada. Şimdi içine girdik. Ee, hayalet nokta shape. Şimdi burada e, bir tane e, şu hayaletin işte yenilebilir durumdaki halini yapacağız arkadaşlar. Direkt Paint'ten çizebiliriz bence. Paint. Tamam. Kaydettik. Hemen yukarı çıkalım. Register shape'ten şunu Ghost Blue diye tanımladık. Nerede? Nerede? Burada. Ghost Blue Blue nokta gif. Evet. Değilse hayalet nokta shape Ghost Blue gif. Ha pardon, direkt Ghost gif diyeceğiz. Ondan sonra arkadaşlar buradan da B Y M direkt kopyalıyoruz.
Kopyaladık. İndik altına. Şimdi B yemek yerine bu sefer ha ya hayalet diyeceğiz. Şuraya bir V ekleyelim. And hayalet yenilebilir. Şimdi puanımızı beş arttıracak. Şuralar tamam. Burayı false yapacağız. Evet. Ve oyunumuz şu an bayağı iyi durumda. Şimdi arkadaşlar buradan yemek nerede? Yemek. Evet, yemek. Şimdi bunu yemek bir, yemek iki, yemek iki falan diye yapacağız. Evet, yemek iki. Mesela yemek üç yapalım. Evet, bu kadar yeter herhalde. Şimdi if'lere geldik. Yemek şurayı hemen alıyoruz. Aslında bir dakika. Ee, ha bir ara şey diye düşündüm. Burada veya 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 diye tüm yemekleri yaparız diye de. Ama o zaman burada, e, burada o yemeği götürüyoruz ya, işte o da şey olabilirdi aslında. Evet, o yüzden ayrı ayrı yapabiliriz ya, sıkıntı yok. No problemo. Ve yemek üç diyelim ve bam. Kaç satır? Oo arkadaşlar kenara bakın. Ve kaç satır? iki yüz altmış beş. Şu an bayağı fazla kod oldu. Bakalım. Evet, üç tane yemek var. Arkadaşlar. Bu arada Pac-Man'i de rastgele yerden spamlayacağız. Ee, hayaleti de şuradan. Yani öyle olması sanki daha iyi. Mantıklı olur yani. Şimdi hayalet Goto'da burada rastgele konum verdirtmişiz. sıfır virgül sıfır diyeceğim. Aynı sonra Pac-Man'e de. Yani tam tersi olması gerekiyor aslında. Abi bir dakika, şunu kopyala sıfır virgül sıfır. Pac-Man'e gel, yapıştır. Yani bence böyle daha iyi oldu.
Evet. Yeniden bir başlatmak istiyorum. En ortadan açılıyor değil mi? Aynen. Şimdi oyunumuzu bir test edelim arkadaşlar. Evet. High skorumuz ve puanımız. Evet, bir arttı. Mesela şu yemeği de yiyelim. iki oldu. Büyük yemeği yiyince beş arttı. Ve bunun e, görünümü değişti. Hemen bunu yiyelim. Ve kaçıyor benden. Tam içine girmem gerekiyor. Ve yedim. on üç puanım oldu. Baştan başladık. Yani bu baştan başladı. Puanım on üç. Hiç ölmedim. Şu büyük şeyi alalım. Aslında büyük şeyi spamlatmasak mı yeniden? Olabilir. Evet, şunu kaçtı benden. Şu, bir dakika, şuradan geçersem daha hızlı giderim. Evet. Gel buraya. Evet. Mesela puanım yirmi dört oldu. Böyle elliye kadar gideceğiz ve tebrikler kazandınız diyecek ellide de. Bastım. Yanlışlıkla bastığım için R'ye basıp kaldım. Q'ya bastım çıkmak istediğim için. E'ye bastım ve çıktı. Evet. Ve hiç de bir hata vermedi. Printlerimizi silelim arkadaşlar.
Evet, başka bu arada iki yüz doksan beş yaklaşık üç yüz kod satır. Q'ya bastık mesela. Çıkmak istediğinize emin misiniz? E çık R kal. Bu bayağı iyi oldu çıkma işlemi. Direkt kapatırsak zaten o e, yapmak istediğimiz bir şey değil yani. Ama onu da yapabiliyorduk. Ama öyle yapmak istemiyorum ben. Yani oyundan çıkmak istediğimde böyle kapatmasın ya. Oyunun ortasında böyle kapatılır mı kardeşim? Q diyeceksin, E diyeceksin böyle. Çıkacaksın. Bu arada şunu da yine deneyelim isterseniz. Bakın buradayım. E ya da R diyorum. Hiçbir şey olmuyor. Evet. kırk dokuz dakika, yaklaşık bir saat olmuş. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz burada sona erdi. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.
And it gets me, it, it gets me every time.